Lan Şaziment! Birol! Anam bunlar mercimeği fırına vermiş ya. Ah Birol ah! Bana bunu nasıl yaparsın? Hayır, hayır. Asla pes etmiyorum. Birol'ü sana yar etmem Şaziment. Benim adım Dilberse ben de boyunu bozarım. Sen görürsün şimdi.
Evet Şaziment Hanım, sizi dinliyorum. Nedir benimle konuşmak istediğiniz şu önemli mesele?
Mesele diyorsun, önemli diyorsun. Önemli ve mühim tabii sonuçta because mesele aile olmakla ilgili.
Aile mi? Ya merak ettim şimdi. Kötü bir şey yoktur umarım.
Sen görürsün Şaziment. Çıkar bakalım kahvenin keyfini. Sonra neler olacak?
Ama yok yok, kötü bir şey değil. Aksine on the contrary, Allah'ın izni, peygamberin kavriyle çok hayırlı, feci hayırlı bir mesele ha.
Evet.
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 Ha evet, evet. Mesele aile olmakla ilgili dedim işte, daha ne diyeyim, anladınız.
Pek anladığımı söyleyemeyeceğim.
Anlayaydın iyiydi. İlla diyorsun açık açık ve clearly anlat. God damn it. Tamam peki, bir dakika. <gasps> Okey, başlıyorum. Şimdi Birol Bey, öncelikle şunu bir izah edelim. Nedir aile, nasıl oluşur ve neden işe yarar? What, how and why? Aile efendim toplumumuzdaki en küçük birim olarak kabul edilmekle birlikte in general anne, baba ve eğer bulunmaktaysa çocuklardan oluşmaktadır. Sosyolojide bu birim çekirdek aile olarak tanımlanmaktadır. Ve ülkemizde özellikle Ege bölgemizdeki İzmir adlı şehirde Çiğdem aile olarak denilir. Evet neyse whatever, konumuzdan sapmayalım çünkü konumuz aile olmaktı. Ve Birol Bey, sizce günümüzdeki aile nelerden oluşmaktadır? Marriage'den, yani evlilikten ve şöyle bir gerçek var ki, ne var ki?
Şaziment Hanım, sakıncası yoksa sadede gelebilir miyiz lütfen?
Ha, of course. Tabii tabii gelelim, sadede gelelim. Ben de tam şimdi oraya geliyordum. Hatta geldim sayılır. Çünkü sadet demek main summary'dir ve özetle sağlıklı ve olgun her bireyin yaşamakta olduğu yalnızlık duygu durumunun nihai bir sonucudur evlilik. Evet.
Yani?
Ha. Yani maşallah son derece karizmatik olduğunuz kadar acık da safsınız ve bu size çok yakışıyor. Çok güzel. Ama bir anlamadınız gitti ya. Of be. Yok bu böyle olmayacak. Bana bak Birol Bey. Bence ben konuya direkt dalayım şimdi ha.
<laughs> Bence de.
Okey?
Birol Bey, ben sana aşık oldum. Sen de bana aşık olsan diyorum. Ne diyorsun ha? Oh be! <laughs> Rahatladım bir dakika. Ne diyorsun?
Ayfer! Kız Ayfer! Ayfer neredesin?
Buradayım kız, buradayım.
Ay sana sesleniyorum ya, duymuyor musun?
Kız anam maşallah nasıl duymayayım, evi yıktın, yedi cihan duydu ya. Kız ne böğürüyorsun?
Sen beni bırak da senin kızın nerede acaba şu an biliyor musun? Nerede senin kızın?
Hangi kızım kız?
Hangi kızın olacak? İnsan ölüsü olan ve yuva yıkıcı olan kızın.
Ne diyorsun kız sen?
Şaziment diyorum Ayfer, Şaziment. Senin kız level atlamış, servet avcısı olmuş.
Bana bak Dilber Hanım, Dilber Hanım. Bana bak benimle doğru konuş. Sağa buradan böyle bir geçiririm, o duvara amele sümüğü gibi yapışırsın ha.
Öyle mi? Tamam. Al ulan. Bana inanmıyorsan al şimdi şuna bak da. Kimi amele sümüğü gibi yapıştırıyorsun gör. Gördün mü?
Çok yakışmışlar ha.
Kız Ayfer sen doğru fotoğrafa mı bakıyorsun?
Şazimet'ten çocuğa bakayım kız. Aman ne kadar yakışmışlar. Kız ne var bunda? Gayet normal. İkisi de gençler, bekarlar.
Ayfer kız! Nesi normal bunun be? Hani bana bir oğlu yapacaktın sen ya?
Bak Dilbercim. Bir adamı 10 tane karı ister ama bir tane karı alır. Çok affedersin ama o geri kalan 9 karıya da bir yemek düşer.
O laf öyle değildi bir kere.
Aman nasılsa nasıldı. Uzun lafın kısası adam seni beğenmemiş, Şaziment'i beğenmiş işte.
Nasıl olur ya? Nasıl Şaziment'i beğenir? Birol benim ya. Benim olmalı Ayfer.
Artık şansına küs Dilberim. Ne diyelim? Mukadderat.
Nesi mukadderat ya? Nasıl Şaziment'i beğenir ya? Nasıl onu seçer ya? Bu nasıl bir şans?
Aferin kız Şaziment. Bak elimde patlayacak zannediydim. Kız gitmiş en yakışıklı adamı bulmuş ya. Haydi hayırlısı olsun. Anam belli mi olur? Belki de çifte nikah yaparız.
Kardeşim ne ettin ya? Ya bütün servetini, bütün aylığını bunlara bıraktın ya. Ya bir ay boyunca ne yiyeceksin, ne içeceksin kardeşim?
Ya feda olsun Şaziment'ime. Bak gör, o istesin ben ona daha neler neler alacağım.
Ya biliyorum üzüleceksin ama sana bir şey söyleyeceğim.
Sen bence kendi kendine gelin güvey olursun da.
Ya ne biçim laflar onlar Kamil? Niye kendi kendime gelin güvey oluyormuşum ben acaba? Sözlendim oğlum ben, sözlendim. Aha bak bak yüzüğü de mi görmüyorsun ya?
Ya uşağım bak gene de gidelim bir konuşalım. İki kere kapıdan çevirdiler da kıllanıyorum.
Ya Kamil sus ya. Benim de aklıma böyle kötü kötü düşünceler sokuşturup duruyorsun. Ben hep olumlu düşünürüm ve olumlu olur. Bak ben yıllarca Şaziment benim olacak dedim ve Şaziment benim oldu. Yani sen iste, kainat sana verir. Yani evrene sürekli böyle pozitif, olumlu düşünceler yollamak lazım. Sana da tavsiye ederim kardeşim.
Uşağım üzüleceksin biliyorum ama.
Hı.
Şöyle arkana hafiften bir dön bak da.
Yine ne var ya?
Aman aman, tutuldu dilim, titriyor dizlerim. Şaziment, ah Şaziment, ben olaydım da başımı göğsüne, başımı göğsüne koyaydım. Şaziment ben olaydım da başımı göğsüne koyaydım. Ah Şaziment, aman.
Ne diyorsun?
Ya inanın onur duydum Şaziment Hanım. Yani sizin gibi güzel bir kadının benimle ilgilenmesi tabii ki çok güzel bir şey. Ama
Ama ne?
yani bu çok çabuk olmadı mı?
Ne çabuk oldu be?
Yani aşık olduğunuzu düşünüyorsunuz ya.
Ne düşünmesi ya? Allah Allah, ben aslen şahsen bizzat emin olaraktan aşığım sana. I'm dying from my love Birol Bey, pardon.
<laughs> Ya Şaziment Hanım daha beni tanımıyorsunuz bile. Benimle ilgili ne biliyorsunuz ki aşık olduğunuzu düşünüyorsunuz? Yanılıyor olmayasınız.
Birol Bey, sevgili Birol Bey. <laughs> Aslında siz benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsunuz. Çünkü ben sizden ilgili her şeyi aşırı derecede biliyorum.
Nasıl yani?
Şöyle, pardon. Ta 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 ta. A'dan Z'ye Birol veya Introduction to Birol 101'da diyebiliriz. Evet, bu sizden ilgili yaptığım Deep Insight projeyle ilgili son araştırma dosyası. Evet, evde de binlerce var. Arzu ederseniz onları da getiririm bir ara ama şimdilik bir buna isterseniz bir bakın. Buyurun. Açayım. Saygılar, sevgiler, kind regards. Her şey var burada sizle ilgili. Ha, diploma. Ha burada da üstte sörf yaparken, altta da kelebek yüzerken çok iyi. Ama benim en favorim burada. Kolkasınıza hastayım da. Ne? Ne be?
İyi araştırmışsınız.
Ne diyorsunuz?
Ne diyeyim?
Hadi de bir şeyler be.
Böyle büyük bir aile içinde olmak çok keyifli olsa gerek.
Sen de bu ailenin bir parçasısın Birol.
Sağ olun Meryem Hanım. Sayenizde ben de öyle olduğumu düşünüyorum.
Ama bunun için çaba sarf etmelisin. Öyle tek tabancaymış gibi davranamazsın. Hani Vahide söylediklerin. Yani bunu itiraf etmek durumunda değildin. Hani durduk yere düşmanlığını üstüne çektin.
Durduk yere değildi Meryem Hanım. Tamam, Vahit'in gittiğinden eminiz. Ama dönerse doğru adrese gelmesini istedim. Artık sizinle uğraşmaz. Gerçek hasmının kim olduğunu o da öğrendi. Abisinin öcünü mü alacak? Buyursun gelsin, ben buradayım.
Buna asla müsaade etmem Birol. Ya sen benim evladımsın. Ya dahası bu ailenin bir parçasısın. Hayır, sana bir şey olursa hepimize olmuş olur. Bunu asla unutma.
Unutma.
Yani hem artık bana Meryem Hanım siz demekten de vazgeç. Bana anne demen seni ne kadar mutlu ediyorsa beni de o kadar mutlu eder.
O zaman ben müsaadenle gideyim artık. Anne.
Oğlum.
Hoşça kalın.
Güle güle oğlum. Birol Bey.
Merhaba.
Hayırdır siz burada ne alaka ha? Siz burada mıydınız?
Evet ama çıkıyordum.
Ya biz seninle çıkaydım iyiydi.
Efendim?
Ha? Efendini yerim senin. Şey mi yapsak ya? Hani sizin vaktiniz müsaitse bir Americano falan mı içsek birlikte? Benim hani 10 parmağımda 11 marifet olduğundan müthiş kahvecikler yapıyorum bizim pastacık atölyesinde.
Öyle mi? Çok güzel. Elinize sağlık.
Ne zaman geleceğiniz hayırlı olsun ha gelsene.
İlk fırsatta gelirim tabii.
Yalnız ne yapıyoruz Birol Bey? Fırsatları beklemiyoruz, yaratıyoruz. Hadi gidiyoruz.
Şimdi mi?
Ha, why not? Come on. Ha, ama yani tabii yani sizin eminim ki çok yoğun bir schedule'ınız vardır. Sonuçta çok büyük bir holdingin CFO'su, ne bileyim CEO'su falan sayılırsınız.
Benim bir işim yok ki.
Vallahi mı? Oh, fantastic. O zaman ne duruyoruz ya? Hadi gidiyoruz. Hayatı ertelemiyoruz. Anı yaşıyoruz. Ay içimden geldi. Sana bir de rap yapacağım ha. Aşk bestesi. Hadi. Hadi be. Hadi.
Devlerin aşkı büyük olur ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağım. Devlerin aşkı büyük olur ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak.
Senden öyle ayrılacağım. Şimdi çok iyi anlıyorum. Nefes almak neymiş yaşamak. Ateşlerde yanmak gibi birden. Böylesi severken ayrılmak. Ulan şansım!
Yapmayın.
Kes be! Kalk ayağa. Beni içeri mi tıktıracaksınız siz ha? Hadi nişan bitti. Güle güle. Haydi, haydi defol bakayım. Haydi.
Canım.
Ayfer, hadi tamam.
Ağlama da Ayfer, ağlama.
Hadi bakalım.
Haydi Elif Su. Anneciğim. Haydi kızım. Hadi, hadi.
Hadi.
Abi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle, güle güle. Hadi.
Hadi gel.
Ne? Ha. İyi hadi şimdi siz de o zaman madem şöyle güzel bir şey çalın bakayım.
Tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Yedi cihan dolandım. Bana mısın demiyor.
Yok artık ya. What's going on? Hakikaten what's going on? Ya sen hem bana umut vaat edip neden sonra cevap vermiyorsun ya? Sevmeyeceksen göz göze gelmeyeceğim benimle kardeşim ya. Ha öyle şeye gelince, öyle bakmaya gelince öyle cool cool iş verici böyle meli meli bakmayı biliyorsun. İcraata gelince fisfos. Tırışkadan tırışka. Bıktım ya.
Buyur Şaziment, seni dinliyorum.
Asıl ben seni dinliyorum Birol. Hatta dinlemiyorum, bekliyorum. Ben seni aylardır bekliyorum ya.
Anlamadım.
Ha bizim meseleyi diyorum. Ne zaman netleştireceğiz?
Bizim mesele derken?
Hani senin aylardır sürüncemede bıraktığın, hani aptala yattığın mevzuyu diyorum. Ya oğlum sana aşkımı ilan ettim ya. İnsan bir cevap verir ya.
Eyvah.
Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Sana be. Allah Allah. Sen git şarkını oku. Az solist.
Sana ne oluyor be? Sen de git ananla üvey babanın dizinin dibinde otur azıcık. Vallahi darbeli Haydar abime söylerim, kırdırırım bacaklarına.
Pardon? Mr. Haydar benim bacaklarımı kıracak ha? Ya bir kere onun benim anamla evlenmiş olması benim hayatıma müdahale edebileceği anlamına gelmiyor.
Ay, sen öyle san kızım. Senin o özgür kız günlerin geçti gitti artık.
Ya yeter.
Bana bak.
Yeter, lütfen yeter. Artık buna bir son vermeniz lazım. Aranızdaki bu tartışmalara, laf sokmalara bir son vermeniz lazım. Sizin yanınızda sürekli geriliyorum ben.
Ha, bebeğim kıyamam da bizi sen geriyorsun. Bir karar ver artık Birol ya.
Evet Şazi doğru söylüyor.
Tamam. Kararımı verdim.
Evet, evet.
Bana olan ilginizden dolayı ikinize de teşekkür ederim. Ama ben bir ilişki istemiyorum. İkinizle de. Bu yüzden lütfen artık beni de birbirinizi de kırmayın. Rica ediyorum üzülmeyelim artık. Söyleyeceklerim bu kadar. İkinize de iyi akşamlar.
Ha gitti ha.
Buraya kadarmış.
Aylardır oyaladı bizi ya.
Üzülmedin değil mi?
Ay, yok ya, ne üzüleceğim. Sen?
Yo, ben de öyle de çok şey olmadım ben de.
Ya bana bak, böyle benim kalbim biraz paramparça oldu galiba ha. Senin?
Benim de biraz oldu ama biraz.
Aman Zaten çok naz etti ha. Usandım vallahi ben onun peşinde koşmaktan ha.
Ben de usanmıştım zaten. Aman boş ver. Erkeklerin hepsi aynı. Gidip eğlenelim mi?
Ha. Hadi gidip eğlenelim ha.
Sıradaki parçayı senin için okuyacağım kız Şazi.
Oh be.
Okuyayım ya. Eğlenelim yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.